26 Aralık 2004 sabahı. İngiltere'den tatil için Tayland'ın Phuket adasına giden 10 yaşındaki Tilly Smith ailesiyle birlikte plajdaydı. Tilly birkaç hafta önce okulda depremler ve tsunamiler üzerine ders görmüştü. Sınıf öğretmeni onlara tsunami yaklaşmadan önce denizin ani şekilde çekilebileceğini, kumun köpük köpük olabileceğini ve suyun tuhaf bir şekilde kaynar gibi görünebileceğini anlatmıştı. O sabah plajda aynen bu işaretleri gördü. Tilly önce şaşırdı, sonra korktu ve annesine bağırdı. "Anne, bu bir tsunami, buradan hemen gitmeliyiz." Ailesi başta inanmadı ama Tilly'nin panik halini görünce uyarıyı ciddiye aldılar. Otelin güvenlik görevlileri durumu fark edince tüm plajı hızla boşalttı. Dakikalar sonra dev dalgalar kıyıyı yuttu. Tilly'nin uyarısı sayesinde plajdaki yaklaşık 100 kişi kurtuldu. Bu olaydan sonra dünya basını ona Tsunamiyi Durduran Kız adını verdi.